Merhaba arkadaşlar. Bugün size ormanın derinliklerinden sesleniyorum. Ormanın derinliklerine niye geldiğimi, şu arkamda gördüğünüz şu yeşil şeyler var ya, bunların doğadaki yerlerini göstermeye geldim. Tabii bu doğadaki yeri gösterirken de konum vermemeye özen gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki bitkilerimiz bizim mis zambak dediğimiz doğal ak zambaklar. Burada görmüş olduğunuz gibi ağacın altında, gölgede, direkt güneşten uzak bir şekilde yaşamlarını idame ettirebiliyorlar. Herhangi bir sulamaya vesaire ihtiyaç duymadan. Bakın şurada aşağıya varana kadar da her yerde var. Şöyle de devam edersem arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi adım attığım her yerde bu mis zambaklardan var. Şimdi biz de bunlardan sanırım Samsun civarından almıştık. Kendi evimizde olanlar da veyahut da civar köylü arkadaşlarımızın evlerinde bulunan soğanlardan aldığımız bitkileri biz açık alana ektik. Ve şu anda bunları taşımak zorundayız arkadaşlar. Çünkü bakın burada doğal haliyle çamların altında direkt gölgede yetişiyor. Şöyle toprağa da bakarsak pamuk gibi bildiğiniz sadece bitki atığı, artığı var. Burada gerçekten yüzlerce hatta binlerce de var arkadaşlar. Şöyle biraz daha yukarı gideyim. Şimdi mis zambağı sevenler tabii çıldıracaklar bu kadar şeyi bir arada görünce ama şöyle de gösterirsem, yani gözünüzün alabildiğince arkadaşlar, bakın bunların hepsi akzambak. Tabii dediğim gibi konum vermiyorum. Eğer konum verirsem burada bir tane bile bırakmazlar maalesef. O yüzden şimdi gidelim seramıza doğru, bizim bahçemizden mis zambakları sökmeye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte burası bizim açık alana ekmiş olduğumuz akzambaklardan birkaç görüntü. Şimdi bunları açık alana dikmek gerçekten çok riskli bir şey. Yani özellikle çiçek açtıktan sonra sulama yoksa mutlaka gölgede kalması gerekiyor. Bakın yaklaşık bir ay önce çıkarmış olduğum soğanların bakın şekli bu şekildeydi. Tamamen dış aksamı kurumuş, çürümeye yüz tutmuştu. Tabii bunları Eylül ayının başlarında maalesef artık Eylül yağmurları yağmadığı için bu da açık alanda kalırsa bakın bu şekilde soğanları zarar görüyor. Peki biz ne yaptık? Eylül ayında bu şekildeydi. Birkaç tanesini söktük. Torfun içerisine ektim.
Diğer bu açıkta olanların da yağmur yağmasını bekledik arkadaşlar. Yağmur yağdıktan sonra da hemen zaten bitki ölmek üzere ya, direkt fotosentez ihtiyacını karşılayacak. Direkt bunları çıkardık. Çünkü bunları ektiğimizde yaklaşık yumruk büyüklüğündeydi bu anaç soğanların gelmesi. Ama her ne kadar şurada görmüş olduğunuz gibi toprağın üstünü çam pürçükleriyle vesaireyle kapatsak da içerideki kuraklığa maalesef engel olamıyorsunuz arkadaşlar. Eğer siz de böyle akzambak yetiştiriyorsanız bunları mümkün mertebe gölgeli bir yere ekmeniz gerekiyor. Gölgeli ve nemli olabilir. Çünkü ormanda, doğal hayatta hava sıcaklığı düştüğü için çiğ yağacak, sis çökecek. Bir şekilde bu bitki nem ihtiyacını karşılayacak ama siz de bizim gibi, bizim gibi derken şöyle, burası Marmaris olduğu için Marmaris'te Ocak ayında hava 20 derecelere ulaştığında bu bitkiler erken filizleniyor ve boyatmaya başlıyorlar ve bütün böcekleri cezbedip üstüne çekmeyi de başarıyor arkadaşlar. Ormanda diyelim bu şekilde 2 ay 3 ay boyunca sadece taç yapraklarını çıkarıp hayata devam ediyorken ama sıcak bir yerlerde direkt boy atıp bütün dediğim gibi böcekleri başına toplamayı başarıyor arkadaşlar. Bir de böyle soğanlar, hani burası yumuşak toprak, biraz orman toprağıyla işte doğal toprağa yakınlaştırmaya çalıştık biz burada. Ama bunları sökerken dikkat edin arkadaşlar, özellikle çiçek açtıktan sonra çıkarıyorsanız eğer, bu sarımsak dişi gibi olduğu için siz bunları sökerken mutlaka tuz gibi dağılıyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Benim gibi bir baştan başlayıp toprağı eksiye düşürtüp tam bitkinin kökünü görüp onun altında mala ya da kürek gibi bir alet kullanarak da bunları çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz bunları alıp yaklaşık 35 kilometre öteye annemin evine götüreceğiz arkadaşlar. Oraya götürmemin sebebi de orası Marmaris'ten yaklaşık 7 derece daha soğuk. Hani Marmaris 7 dereceyken orası 0 dereceler ulaşıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir kova aksambağımı doldurdum. Daha fazlası var tabii ki burada da ama ilk etapta bu kadarlık yeter şimdi. İşte görmüş olduğunuz gibi maalesef evimizin yolları böyle yanmış durumda. Ama inşallah el birliğiyle burayı da yeşermeye başlatacağız arkadaşlar. Burası annemin evi. Değirmen yanı Datça yolu üzerinde. Zaten ilk girişte zambak videolarımı izleyenler bilir. Burası benim zambak bahçesi. Birkaç soğanı, hani o resmini gördüğünüz soğanları buraya diktim. Tabii suyu da yiyince marul gibi yeşermeye başladı arkadaşlar. Bunun için tabii yukarıyı göstermedim sanırım ama bu evin <laughs> pimaş göründüğü gibi giderlerin olduğu yer evin arka kısmı arkadaşlar.
Zaten buradan da görüleceği gibi asma ağaçları, çam ağaçlarının ne kadar yaprağı vesairesi varsa hepsinin döküldüğü bir kısım burası. Ama evden akan çiğ olsun, nem olsun direkt buraya düşüyor. Bu bitkiler inşallah ömrümüz yeter de Haziran ayı gibi açtığını da görürüz bunların. Belki bu sene çok açmayabilir çünkü soğanlar gerçekten formunu yitirmiş durumdalar.
Ayarları
Ama bu sene birkaç tanesi açar.
Şeyin altında yok mu kaktüsün?
Veyahut da seneye böyle bir sene ellemeyeceğim bunları buradan.
Evin yanına
Hatta hiç ellememeyi düşünüyorum. Burada gerçekten jumbo çiçeklerimin olacağına inanıyorum. Burada göreceğiniz diğer kimisi yılan otu diyor veyahut da ne diyorlardı buna? Avı diyorlar. Biz tirşik diyoruz arkadaşlar buna. Memleket Kahramanmaraş olduğu için. Ben bunları dağdan buldum. Diğer soğanları, patatesleri. Bu Marmaris'te onu kimse yemiyor. Yılan otu diyorlar. Keçi bile yemez onu diyorlar. Ama tabii yoğurtla mayalandığı zaman gerçekten güzel bir soğuk çorba elde edebiliyorsunuz bu bitkiden. Şimdi buraya sırayla depiyorum. Zaten burada göreceğiniz bizim bahçenin işte bütün yapraklarının geldiği arka köşe kısımlar. Ayak basmayacak yerler buralar. İnşallah arkadaki demirleri almaz bir gün babam. <laughs> Yine her zamanki gibi Arda Bey de yanımızda. O biraz yola doğru gidiyor ama biz yine çizgimizi bozmadan ekim dikim işlerine devam ediyoruz.
Kamerayı kapatabilirsin artık. Bir de onları dikme koymana gerek yok. Ya da eline al kamerayı.
En son olarak da arkadaşlar evin yaklaşık bir 10 sene önceki inşaat kumunun olduğu bir bölge vardı. Karşı komşumun duvarının dibi. Orayı da kullanıyorum. Burası da çok güneş görmüyor. Eğer aksambaklarınızı direkt güneşe dikerseniz arkadaşlar boyu mutlaka 50-60 santim civarlarında kalacaktır. Yani sıcak memlekette yaşıyorsanız bizim gibi. Ama eğer ne bileyim biz bunları Samsun'dan getirttirmiştik. Orası gibi serin, nemli bir yerse böyle bir ihtiyaç olmayabilir ama İzmir, Antalya civarı sahil kesimlerinde yaşıyorsanız bu bitkiyi mutlaka gölgeye dikmeniz lazım. Diktiğiniz yeri unutacaksınız. O zaten çok hızlı bir şekilde yavrulamaya veyahut da soğanını büyütmeye devam edecekler arkadaşlar. İnşallah ilerleyen günlerde çok daha değişik çiçekleri çıktığı zaman da böyle nasıl diyeyim cümleyi de kuramadım. <laughs> Vallahi inşallah yardımcı olur arkadaşlar size. Dediğim gibi o resimdeki gibi soğanınızın olmasını istemiyorsanız mutlaka gölgeli ve nemli yerlere ekmeyi unutmayın. İnşallah çiçek açtığı günün de resmini sizlere göstereceğim veyahut da videosunu çekeceğim. Kokusunu paylaşamayabilirim ama görüntüsünü mutlaka paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese saygılar.